Selamlar hepinize. Ara sezonun kazananlar kaybedenleri tier listemizde. Bugün 3. takımımızdayız. 3. takım olarak da TSM'i seçtim. TSM'de bayağı bir değişiklik var tabi. Neden bu kadar değişiklik var? Bu değişiklikler ne işine yarayacak TSM'in? Onları daha mı ileri götürecek, daha mı geri götürecek? Onlardan bahsedeceğim. Tabii TSM 4 parçasını değiştirdi ara sezonda. İlk olarak değişen üst koridorlarından bahsedelim. Broken Blade'in yerine Huni geldi. Huni artık yerli oyuncu statüsünde sayılıyor Kuzey Amerika'da. O yüzden bir slot açtığını söyleyebiliriz TSM için ki daha sonrasında bu slotu, yani bu ekstra import hakkını, ekstra yabancı oyuncu hakkını Sword Art'tan yana kullandılar destek pozisyonunda. Bunun tabi sezon içerisinde nasıl ilerleyeceğinden bahsedeceğiz ama Huni sonunda o Amerikan kontratına, yani Amerikan vatandaşı sayılmasını sağlayan ligdeki, aslında vatandaş sayılmıyor ama ligde yerli oyuncu statüsüne geçmesini sağlayan kural sayesinde fırsatı buldu aslında diyebiliriz Huni adına. Uzun süredir aslında kendi çıktığı seviyenin asıl seviyesinin beklentilerinin çok altında kalan bir durumdaydı Huni. Her ne kadar büyük kontratlar alıyor olsa da Kuzey Amerika'da pek iyi gitmedi onun için. Son 1-1,5 yıllık bir süreç. Yani Dignitas dönemi de Clutch Gaming'de gene fena değildi ama Dignitas dönemi de çok iyi geçmedi. Evil Geniuses dönemi de çok iyi geçmedi Huni adına bireysel anlamda. Hatta EG döneminde bir dönem akademiye falan bile çektiler Huni'yi. Yani hiç uyum sağlayamamıştı. Burada tabii ortam farklı olabilir çünkü burada çok daha iyi bir shot calling'e sahip olmalarını bekliyoruz. O yüzden ya en azından SwordArt gibi bir oyuncuyu getiriyorsanız daha iyi bir shot calling'inizin olması lazım. Zaten başka niye getiriyorsunuz yani SwordArt'ı? Ama Huni tarafından bakacak olursak her ne kadar biraz yetenekli, biraz değil aslında bayağı erozyona uğramış olsa da yetenekleri, hala belli şeyleri iyi yapabilecek, belli şeyleri sağlayabilecek bir oyuncu. En azından takım iyi oynarken o ortamın içerisinde bazı ekstra hamleleri üretebilecek bir oyuncu olduğunu hala düşünüyorum ben. Ha, Broken Blade'e upgrade midir? Son haliyle bence değildir. Ama Broken Blade de çok iyi bir mevsim geçirmedi. Artı Broken Blade 3 yaş daha genç ama import sayılıyordu. Öyle bir problem vardı. Yani Broken Blade varken sonra şeyi getiremezlerdi. Sword Art'ı getiremezlerdi. O yüzden böyle bir hamleyi anlayabiliyorum TSM adına. Ve belli oranda mantıklı da buluyorum. Çünkü yıllardır üzerine kurmuş oldukları, Bjergsen'ın üzerine kurmuş oldukları yapı artık ortadan kalktı. Bjergsen bildiğiniz üzere, birçoğunuzun bildiği üzere en azından emekli oldu veya artık TSM'in koçlarından biri olarak görev yapacak. Galiba as koçuydu ama neyse, TSM'in koçu olarak görev yapacak. Ve bu ortamda da oyun planı da tamamen değişmişken ve bence kağıt üzerinde Huni için de iyi olabileceğini düşündüğüm bir oyun planı olmasını bekliyorum TSM'in en azından. Çünkü diğer parçalara birazdan geleceğiz ama o parçalara baktığımızda TSM'in aslında baya baya üst koridor odaklı bir takım olmasını bekliyorum ben. Bu yıl içerisinde, 2021 içerisinde. En azından Huni olduğu sürece ve takımın kalanı böyle olduğu sürece. Böyle olursa Huni odaklı oynarsanız, ki Huni odaklı oynadığınızda gerçekten fayda sağlayan bir oyuncu aslında Huni. Eskiden öyleydi en azından. O seviyeye tekrardan çıkabilecek mi onu göreceğiz. Ama Hem Huni uzun süre sonra istediğini buldu hem de bence TSM sonunda istediği plan değişikliğine ulaşmış durumda. Spica geçen mevsimden bu yana kalan oyuncularından bir tanesi. Hala tabii çok genç bir oyuncu olduğunu unutmamak lazım. 19 yaşında Spica. Ve birçok eleştiri yağmuruna tutulmuş olmasına rağmen gençliğinden dolayı, işte oyun hakimiyetinin biraz kısıtlı olmasından dolayı vesaire. Bence iyi bir mevsim geçirmişti Spica bireysel anlamda. Ve çok daha iyisini geçirmesi de bekliyorum ben. Yani daha iyi olacağını düşünüyorum ben Spica'nın daha önceki halinden. Çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir kere artık çok daha net sorumluluk alan iki tane teknik koridor olacak. Yani belki hani Broken Blade konusunda sorumluluk almayı şey yapabiliriz ama orta koridorda kesinlikle daha çok sorumluluk alan bir orta koridor olacağı net belli Spica'nın. Artı çok daha iyi bir shot calling'e karar verme mekanizmasına sahip olacaklar Sword Art'la birlikte ve bu takımda bir şeyler iyi işlediği zaman ve takım ormancısı etrafında oynamaya başladığı zaman ormancılar parlıyor. En yakın örnek Canyon. Dünya Şampiyonası'nda MVP oldu. Takır takır oynadı çocuk. İçinden de geçti. Çünkü takım onun etrafında oynuyordu. Spica için de bu mevsim, hatta 2021 yılı içerisinde ben bunun olabilmesini bekliyorum. Orta koridora Bjergsen'in yerine Power of Evil geldi. Aslında uzun süredir Kuzey Amerika'da iyi performans gösteren oyunculardan bir tanesi. Tabii yıllar önce Avrupa'da Misfits'te parladıktan sonra 3 yıldır falan Kuzey Amerika'da ve şuna güvenebileceğiniz bir oyuncu Power of Evil. Belki evet normal sezonda her zaman süper oynamıyor ama playoff geldiğinde, işler ciddiye bindiği zaman performansını arttırır mı? Artırır. Net. Hep yapıyor çünkü bunu. Hep bu şekilde oynuyor ve asıl önemli olan nokta o zaten şu anda TSM için. Çünkü geçen mevsim, yani yaz mevsiminde TSM'in şampiyonluk hikayesi nasıldı? Loser Bracket'a düştüler. Daha ilk turda, Winner Bracket'ın ilk turunda yenildiler Golden Guardians'a. Loser Bracket'a düştüler. Sonra oyun stili buldular kendilerine. Uygun oyun stilini bulduktan sonra oynamaya başladılar ve zor da olsa bir şekilde şampiyon oldular. Ama bireysel performanslar o kadar da yükselmedi TSM'de o dönemde. Stil buldular. Oyun stilleri bir türlü oturmamıştı. Şimdi bireysel performansını da yukarı çıkartabilecek bir oyuncuya sahipler. Çıkartabilecek demeyelim hatta, zaten çıkartan bir oyuncuya sahipler. Bireysel anlamda belki Bjergsen daha iyi bir oyuncu olabilir ama bence TSM'in yapısı için ve TSM'in istedikleri için, çünkü TSM'in istediği şeyini artık Worlds'de bir şeyler yapabilmek. Gruptan çıkmaktan falan bahsetmiyorum. 0-6 çıktılar. Felaket kötü oynadılar. Ama iyi bir oyun göstermesi lazım artık TSM'in uluslararası sahnede. Tabii ki gruptan çıkmak bence artık onlar için hedef olmalı. Ama ne olursa olsun ilk önce oraya gidebilmeleri lazım. Oraya gidiş yolunda da aslında bence hala iyi bir parça Power of Evil. Çünkü FlyQuest geçen sezon tamamı boyunca da çok daha düşük bütçeli ve çok daha şaşalı olmayan, daha az şaşalı, daha az parıltılı bir kadro olmasına rağmen çok daha iyi mevsim geçirdi çoğu takımdan. Ve o takımın ana parçasıydı Power of Evil. Ben burada da iyi iş yapacağını düşünüyorum. Lost uzun süre önce aslında Kuzey Amerika'ya gelmişti. 2,5 sene önce Echo Fox döneminde aslında Kuzey Amerika'ya gelmişti ki Echo Fox'da Rick Fox'un çok isteyerek aldığı ve takım yani üzerine inşa etmek istediği bir yapı vardı Lost'un üzerine. Ama olmadı. Tabii işte kulübün yaşadığı problemler, Echo Fox'un alması vesaire derken Lost da biraz ya adının hakkıyla birlikte kayboldu aralarda. Ama bu mevsim ayağına bir fırsat geldi. Tabii burada işte Doublelift'i biraz bir tık kandırma durumu falan da var TSM'in. Yani işte Doublelift Sword Art geliyorsa ben devam ederim yoksa etmiyorum gibi bir şeyler söylemiş muhtemelen. İşte arada paleti alsak nasıl olur diye sormuşlar Doublelift'e falan vesaire bir durumlar var işte. Ama Doublelift'in emekli olmasının ardından Lost'ta kaldı spot. Hem yerli oyuncu olarak sayılacak. Zaten Okyanusya temsilcileri, yani Avustralya ve Yeni Zelanda bölgesinden gelen oyuncuların hepsi artık Kuzey Amerika'da yerli sayılıyor. Oranın ligi kapandığı için. Lost da o parçalardan bir tanesi, Yeni Zelandalı bir oyuncu. Yerli olacağı için ve hem TSM'in akademisinde aslında son dönemini geçirdiği için hem de bence Echo Fox döneminde de hiç fena performans göstermiyordu Lost. Evet, belki hani işte FBI'nin yaptığı çıkışı belki gösterememişti o dönem ama gösterebilecek bir fırsatı var. Artı çok da büyük bir artısı var Lost'un. Yani büyük kısmet. Nasıl ki Tactical için büyük bir kısmetti Core JJ ile oynamak. Lost için de şimdi Sword Art'la oynamak büyük bir kısmet olacak. Sword Art yeni parçası takımın, TSM'in. Suning Gaming'le Dünya Şampiyonası finali oynadıktan sonra Çin'den ayrıldı, takımdan ayrıldı ve Sword Art Amerika'ya geldi. Core JJ'nin adımlarını çok güzel bir şekilde takip ediyor. Bence Sword bir kere yani ara sezonun kazananlar listesinin en büyük kazananı Sword Art bireysel anlamda. Çok büyük bir maaşla geliyor. Yani çok büyük bir paraya geliyor buraya TSM'e gelirken. Artı aynı zamanda daha kolay bir lige geliyor. Belki de rahatlıkla kazanabileceği bir lige geliyor. Tabii ki bir noktada yetenekleri erozyona uğrayacaktır. Zaten aslında uğramaya başlamıştı. Zaten eski mekanik yeterliliğinde ve özellikle oyun farkındalığında biraz azalma var ama oyun farkındalığı zaten o kadar yüksek bir oyuncuydu ki Sword Art. Biraz azalmış hali bile hala çoğu adamdan daha yüksek oluyor. Shot calling seviyesi, işte oyun algısı vesaire. Ama Çin ortamında özellikle Suning gibi biraz daha hani gördük dalalım modundaki takımlarda biraz yıprandığını söyleyebilirim Sword Art'ın oyun stilinin. Aslında Flash Wolves'da da gördük dalalım stilinde oynuyordu belli oranda. Ama bunu körlemesine yapmıyorlardı. Sürekli bir savaş arama şeklinde yapmıyordu Flash Wolves tarafı. Çok daha planlı bir şekilde yapıyordu. Zaten Sword Art'ı parlatan yer de orasıydı. Şimdi Suning'le final oynadıktan sonra, ki Suning'le yaklaşık 2 senedir oynuyor ve bu 2 senenin uzun bir süresi aslında çok kötü geçti onlar adına. Yani evet, belki yaz mevsiminde Worlds finaline çıktılar. Çok büyük bir çıkış yakaladılar ama ondan önceki mevsim bayağı 5 galibiyet mi ne almışlardı? Bayağı kötü durumdaydı yani aslında takım. Bu işten biraz yorulmuş olabileceğini de düşünüyorum ben Sword Art'ı. Çünkü uzun süredir oynayan bir oyuncu. Ve CoreJJ gibi o da biraz daha herhalde kariyerinin sonlarını Kuzey Amerika'da daha rahat geçirmek istiyor olabilir. Tabii CoreJJ biraz Kuzey Amerika'ya geldikten sonra rahatlamaktan olacak ki daha da uzattı kariyerini. Belki Sword Art da bunu yapabilir. Onun için de iyi olacağını düşünüyorum bireysel anlamda. Bir kere kafasının çok daha rahat olacağını düşünüyorum. Ve onun tecrübesine, onun bilgisine, oyun algısına sahip olan bir oyuncu CoreJJ nasıl fark yarattıysa Sword Art da bence fark yaratacaktır Kuzey Amerika'da. Ha, CoreJJ'den daha mı iyi bir oyuncu? Bence değil. Ama oyun stili olarak en azından CoreJJ'den çok daha agresif oynayabildiğini biliyoruz biz kariyeri boyunca. Ve bu takımda onun bilgisinden, onun farkındalığından, onun shot calling'inden faydalanabilecek iki tane çok genç oyuncu var. Yani Lost belki aşırı genç demeyebiliriz ama Spica çok genç. Ondan çok faydalanacaktır. Lost da ondan faydalanacaktır. Ben TSM'in çok iyi bir iş yaptığını düşünüyorum. Ekonomik anlamda bence biraz fazla para verdiler. Ama planları doğrultusunda yapılması gereken, belki de böyle bir oyuncuyu ikna edebilmeleri için gereken şey buydu. O yüzden yaptıklarını düşünüyorum. Ve kadroları Huni, Spica, Power of Evil, Lost ve Sword Art şeklinde oluştu TSM'in. Şimdi TSM bence ara sezonun kazananlarından bir tanesi. Bir kere Bjergsen yapısından uzaklaşmak bence çok büyük bir artı onlar adına. Hani ben yıllardır söylüyorum. Bjergsen evet çok yetenekli bir oyuncu ama çoğu zaman kayboluyor diyor. Son bir sene de gerçi o kadar kaybolmadı playofflarda ama Worlds'te gene gördük. Yani Bjergsen'in önde olması, avantajlı olması falan bir şey ifade etmiyor. Power of Evil öyle bir oyuncu değil ama. FlyQuest maçlarını izlediyseniz görmüşsünüzdür. Power of Evil öne geçtiği zaman maçı değiştirecek hamle yapıyor abi adam. Hiç çekinmiyor yani sorumluluk almaktan. Ben o yüzden bir artı olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bireysel anlamda Bjergsen daha iyi bir oyuncu olduğunu düşünsem de. Sword Art gibi aşırı, yani belki de onların bütün problemlerini çözebilecek bir shot caller'a sahipler. Koç ekibi değişiyor. Bütün yapılanma değişiyor. Evet, plan değiştirenlerin içine gönderebiliriz onları ki plan değişti. Ama aynı zamanda ben çok da büyük de iş yaptıklarını düşünüyorum ve çok iyi olacağını düşünüyorum TSM'in. Ya kulüp olarak her ne kadar kulüp yönetimi anlamında hiç beğenmesem de TSM'in yaptığı işleri ki hani bence Sword Art'a verdikleri para da saçmalık. Sword Art yani TSM gibi bir kulübün bu parayı vermesi saçmalık değil. Sword Art'a vermeleri bence saçmalık. Sword Art kariyerinin sonlarına yaklaşmış bir oyuncu aslında. Ve belki hala yaşı o kadar yaşlı değil. Sword Art daha 24 yaşında ama LPL'de yaşlı gözüyle bakıyorlar. LPL'in ortamından dolayı. Bence çok iyi para aldı. İyi de yaptı bence. En büyük kazanan Sword Art ara sezonda. Onu net söyleyebilirim. Ama ben TSM'in de çok kazananlardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu kadronun da iş yapacağını düşünüyorum. Hatta daha da ileri gideceğim. Eğer ki Huni düzgün oynamaya karar verirse Bu kadro Worlds'e de gider. Worlds'te gruplarda maçta alır. Gruptan çıkarlar mı orasını bilemem. O döneme kadar çok var daha. Ama daha şimdiden Worlds'te gruplarda maç alabilecekti. Zaten yani o FlyQuest kadrosuyla Power of Evil aldırdı yani maç. 3 maç aldılar FlyQuest. Power of Evil aldırdı zaten iki tanesinde. Öyle düşünelim yani. Çok daha iyi bir kadro olduklarını söyleyebiliriz ama en çok Spica'ya yarayacağını düşünüyorum. Ve bu kadronun Kuzey Amerika sınırları içerisinde çok iş yapacağını düşünüyorum. Bence kağıt üzerinde belki oradaki en güçlü kadro gibi gözükmüyor olabilirler ama bence en güçlü kadrolar ve uyum da yakalarlarsa ben çok iyi olacaklarını düşünüyorum Kuzey Amerika için diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda muhtemelen bir Avrupa takımı olacak. Çünkü iki bölümdür Kuzey Amerika takımlarını yapıyorum. Muhtemelen bir Avrupa takımı olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.